Nereden katılıyorsun?
İstanbul.
Neresi?
Kadıköy.
Aa, seninle Kadıköy'de Moda'da kahve içmek güzel olurdu biliyor musun?
Sen Moda'yı biliyor musun?
Aa, bilmez miyim? Biliyorum.
Sen nerede oturuyorsun?
Ben İstanbul'dayım. Sana çok uzağım. Arkadaşlar ekranları beğendin mi? Ben İstanbul'da Beylikdüzü'ndeyim.
Ana, Beylikdüzü'nde.
Hı hı.
O Kadıköy Moda Çay Bahçesi'nde takılırım devamlı oraya ben.
Ya beni de götürür müsün müsait bir günde?
Olur.
Tek mi gidiyorsun, Düldül'le mi gidiyorsun?
Tek giderim ben. Devamlı kimseyi götürmem.
Düldül götürmüyor musun?
Yok yok.
E Düldül evde mi kalıyor?
Düldül yok. Vefat etti.
Allah kahretmesin. Öldü mü Düldül'ün?
Öldü.
Ne kadar oldu?
10 sene oluyor.
Oo. E ne yapıyorsun Düldülsüz? Nasıl geçiyor zaman?
Geçiyor vallahi. Bizim durumumuz böyle yani. Rahatız. Kafamıza göre takılıyoruz. Kimseye şey yapmıyoruz.
Düldül.